Yeni Devlet Hastanesi yapıldı, hizmete girdi. Beydağ Devlet Hastanesi ve Çöşnük'te bulunan Malatya Devlet Hastanesi yeni hastane binasına taşınmıştı. Bu durum vatandaşı zaman zaman isyan ettirmişti. Ve bölge halkını sevindiren açıklama T V Malatya Haber Müdürü Sinem Tavut'un hazırlayıp sunduğu Malatya Ajandası'na konuk olan AK Parti Malatya Milletvekili Mustafa Şahin'den geldi. Yukarı Devlet Hastanesi'nin yeniden devam etmesi yönünde girişimlerin olduğunu belirten Şahin, bölgedeki vatandaşları yaptığı şu açıklamalarla rahatlattı.
Ben vermiştim ama haberlerinizi de izledim. Yanılmıyorsam vermiştiniz. Şimdi özellikle tabii biz Malatya'mıza şu anda devasa bir hastane yaptırdık. Yani AK Parti döneminde şeker arazisi içerisinde şehrin aşağı yukarı merkezinde her iki tarafta eşit bir şekilde ihtiyacı karşılayacak bir devasa beş yıldız konforda bir hastanemiz var. Bunu kimsenin eleştirme hakkı zaten yok. Yukarı Devlet Hastanemizin de aşağıda Beydağ Devlet Hastanemizin de kapatılıp buraya aktarılması gerekir iken şu anda Yukarı Devlet Hastanemizle alakalı başta oradaki esnaflarımız veya eczacı arkadaşlarımız ve muhtarlarımız da yerel halkımızla beraber buranın mutlaka devam etmesinden yana bir tercihleri vardı. İfade, istekleri vardı. Bununla ilgili biz gerekli çalışmaları yaptık. Şu anda orada poliklinik hizmetlerinin verilebilmesi için yatak hizmetleri yok. Poliklinik hizmetlerinin verilebilmesi için üç bin metrekarelik üç dönümlük bir yerimiz var. Hemen girişte soldaki başhekimlik binası. Orayı eski Almanlar yapmıştı. Yanılmıyorsam bir elli altmış yetmiş senelik, seksen senelik bir ömrü var, şeyi var, geçmişi var. Orayı ve içerisinde bir caminin bulunmuş olduğu o üç dönümlük meka- mekanı şu anda yazışmalar bitti ve yanılmıyorsam dün itibariyle cevap geldi ve o tekrar Sağlık Bakanlığı'na devredildi. Tapusunu aldık.
Yukarı Devlet Hastanesi'nde acil hizmeti olmayacak ama poliklinik hizmetleri devam edecek. Böylece bölgede yaşayan vatandaşlar da mağdur olmayacak. Şahin vatandaşlarımız mağdur olmayacak dedi ve sözlerini şöyle sürdürdü.
Orada bir sıkıntı yok. Orada kırk doktorumuzla beraber Kamu Hastaneler Birliği ile yapmış olduğumuz görüşmelerde arkadaşlarımız bu konuda bir çalışma yaptılar. kırk hekimimizle beraber orada gündüz, gündüz poliklinik hizmetleri verecekler. Bugün ben yine ilgili arkadaşlarla kısmen görüştüm. Orada imkan varsa şu anda biliyorsunuz aile hekimliğini yine biz ihdas ettik. Aile hekimlerimize acilde nöbet tutma zorunluluğu getirdik. Orada akşamları en azından, yani gündüz saatlerinde var da akşam niye yok diye yine sizler vasıtasıyla arkadaşlarımız bunları hep seslendirdiler. Eğer olabilirse onun üzerine bir çalışma yapıyorlar da henüz bu konuda bir çalışma yapmadık. Hı hı. Akşamları da belki on bire belki on ikiye kadar yine en azından ana branşlarda arkadaşlarımız poliklinik hizmetlerini yapmaya devam edecekler. Ee, Beydağ Devlet Hastanesi'nde hem kadın doğum ve çocuk bölümü hem de F T R dediğimiz fizik tedavi kısmı orada faaliyetine devam edecek. Yani hizmetlerde bir aksama söz konusu değil. Kesinlikle yukarıdaki devlet hastanesinde bundan daha farklı bir şekilde uygulamak imkan dahilinde zaten değil. Oradaki vatandaşlarımızın, muhtarlarımızın, esnafımızın da bu konuda talepleri, haklı talepleri daha doğrusu yerine getirilmiş olacaktır.